Evet, Sabah Spor'un son saat dilimindeyiz. Gelişmeleri sizlerle paylaştık. Yeni güne yansıyan ilk manşetleri görme vakti bir kez daha geldi. Ahmet Akçan da stüdyomuzda sevgili izleyenler. Trabzonspor'un gelişmeleriyle hemen başlayalım. Şöyle bir başlıklarını görelim. Sabah gazetesine uzanıyoruz. 17. sayfa ekranlarımızda en değerli takım Trabzonspor. Transfermarkt verilerine göre Fırtına 82 milyon euro ile Süper Lig'de bir numara. 15 oyuncusunun piyasa değerinde yaklaşık 20 milyon euroya yakın bir artış oldu. Sadece Sörloth, Uğurcan ve Abdülkadir Ömür'ün toplam değeri 49 milyon euroya ulaştı. Hakikaten rakam oldukça çarpıcı. Süper Lig'in en değerli takımı Karadeniz Fırtınası oldu bu rakamlar ışığında. Takvimi de görelim. O da benzer bir analiz yapmış. Süper Trabzon başlığını atmış Takvim Gazetesi de 82 milyon euro ile zirveye çıktı. Ayrıca 3 oyuncu da Fırtına'dan, en değerli 3 oyuncu da Fırtına'dan. Sörloth Ahmet Hocam 20 milyon euro ile zirvede. İşte Uğurcan'ın fiyatı 16 milyon, Abdülkadir Ömür ise 13 milyon euroluk bir değere sahip durumda. Değerini 7 milyon euro arttırdı. İkinci sırada da Başakşehir var. Biraz bu rakamlar üzerinde konuşalım. Daha sonra şu harcama limitlerine geçelim.
Rakamlar tabii müthiş.
Aynen.
Yani biz ilk iki bölümde kulüplerimizin transferde ekonomik nedenlerden dolayı çok zorlanacaklarını konuştuk. Neredeyse hiçbiri transfer yapamayacak durumda. Ama bakın sizin elinizde 3 oyuncu var. Üçünün toplam değeri 50 milyon. Yani 20'şer milyon neredeyse euro olarak bunların bonservis bedeli var. Bu çok büyük bir avantaj. Tabii Trabzon bu sene her ne kadar şampiyonluğu kaçırmış olsa bile kupayı kazandı. Bu onlar için bir teselli oldu. Hem futbolcuların hem de takım değerinin artması Trabzon'un en büyük kazanımlarından bir tanesi. Geçmişten gelen çok ciddi borçları var. Ki büyük bir üzüntüyle önümüzdeki sene UEFA Kupası'na, Şampiyonlar Ligi'ne katılamayacağını da biliyoruz. Ama ekonomik yönden de her geçen gün düzelen bir Trabzon var. Takımın şu an maliyetleri 20 milyon euronun bile altına düştü. Demek ki bir futbolcu değerinde. Ben Trabzon önümüzdeki senede böyle devam ederse hem ekonomik yönünü daha rahatlatacak hem de futbolcularının değerlerinin sportif başarıda geldiği takdirde daha artacağına inanıyorum. Ama sportif başarı istiyorsanız işte bu futbolcuları da elinizde tutmanız lazım. Bu da işin bir başka boyutu sevgili Çiğdem.
Sörloth, Uğurcan ve Abdülkadir en değerli 3 oyuncu konumunda. Bir de şimdi isterseniz hoca meselesini de konuşalım. Sizin de görüşünüzü merak ediyorum. Artık Eddie Newton'la yoluna devam edecek Trabzonspor. Doğru buldunuz mu? Başarılı olacağını düşünüyor musunuz? Ağaoğlu'nun açıklamalarına baktığımızda yani belli ki ona çok büyük bir güven var. Teknik adam da güzel açıklamalar yaptı. Güveni boşa çıkarmayacağım dedi. Yani Newton'da o ışığı parıltıyı gördüler ki o koltuğu teslim ettiler. Abdullah Avcı ismi konuşulurken bir anda Newton takımın başına geldi Newton. Sence başarılı olur mu?
Ya temenni ediyorum başarılı olsun. Yani beni en iyi tanıyanlardan biri sensin. Hele hele gelen bir teknik adamsa, hele hele onun teknik direktörlüğe ilk adamıysa en büyük destekleri sürekli ben verdim. Haliyle bir teknik direktör bir kulüple anlaşıyorsa ona desteği vermek hepimizin görevi. O yüzden ben de kağıt üzerinde o desteği kesinlikle veriyorum. Ama kafamda belirli soru işaretleri de var sevgili Çiğdem.
Ne gibi?
O da şu, bir insan çok bilgili olabilir. Ama bence niyeti çok önemlidir. Bakın geçmiş yıllarda biz birçok bilim adamı biliyoruz. Bütün bilgilerini, dehalarını yeni buluşlar yapma yerine işte bizi ima edecek bombaların üretimine o kafayı yordularsa insanlığa büyük zararı olmuştur. Bazı teknik adamların da öncelikleri kendi çıkarlarıysa, kulübün çıkarını geri plana atıyorlarsa bu o kulübe her zaman zarar vermiştir. Geçtiğimiz sene bu ekranlarda da çok konuşulmayan bir gerçek var. O da Trabzonspor teknik heyetinde ikinci yarıda Hüseyin Hoca'nın, Hüseyin Çimşir'in teknik direktörlük, Eddie Newton'un da yardımcılığını yaptığı Muzaffer Hoca ile o teknik heyetin kendi arasındaki uyumunda ciddi sorunlar yaşanmıştı. Şampiyonluğun belki de kaçırılmasının en önemli nedenlerinden biri bu da olabilir. Hocanın, yani Newton Hoca'nın o dönemdeki tavırlarını, katkılarını, çalışmalarını bilmiyorum. Bu konuyla ilgili hiç kimse de Trabzon camiasından bir açıklama yapmadı. Bence bunlar doğru mu değil mi? Eğer doğruysa bu sene bunlar nasıl olacak diye Trabzon başta yönetiminin bunu araştırması, bunun sorgulaması lazım. Birbiriyle uyum içinde çalışan bir teknik heyete ihtiyacınız var.
Peki hangi bölgelere transfer gerekiyor?
Orada güven Eddie Newton'a veriliyorsa hoca da önce hem bu güveni hak etmeli hem de öyle bir teknik heyet kurmalı. Bu üç adam teklifler var. Gidecek mi kalacak mı? Önce onun cevabını verecek Trabzon.
Aynen, Sörloth, Uğurcan ve Abdülkadir'den bahsediyorsun.
Benim aldığım bilgilere göre bunların üçü de şu an için kalacakmış gibi duruyor.
Sosa için de belli görüşmelerin olduğunu söyleyelim. Bir de takıma katılacak isimler olarak Fotomaç gazetesi şöyle İngiliz basında yer alan bir habere yer vermiş. Oraya hemen uzanalım. 7. sayfa karşımızda Aston Villa'dan fırtınaya Daily Mail gazetesi yazdı. Aston Villa takım Nakamba ve Trezeguet'i göndermeyi planlıyor. Rotaları da Trabzonspor olabilir deniyor. Bir de Beşiktaş'tan Elneny istiyorlar hocam. Ama öncelik neresi sizce? Stoper hattına bir takviye gerekiyor herhalde.
Şimdi stoper hattına eğer yapılabiliyorsa bence iki tane çok iyi stoper almaları lazım. Trabzon'un en büyük sorunu o oldu.
Hüseyin hala gelişebilecek çok genç, yetenekli bir oyuncu. Onunla beraber sanki orayı çözerler gibi duruyor. Bu üçü de kalıyorsa Pereira ile zaten anlaşmışlardı. Novak'ın gideceği Fenerbahçe ile anlaştığı söyleniyor. O zaman oraya iyi bir sol bek alacaksınız. Sayı olarak da orta sahada özellikle defansif bölgede eksikleriniz var. Trabzon'un bence orayı üst düzey futbolcularla kapatması lazım. Aston Villa sohbetinde konuşulan konu da o Nakamba tamamıyla o bölgeye düşünülen bir konu, bir futbolcu. Trezeguet Kasımpaşa'da harika işler yaptı. Yani şu an bile hangi takımda olsa ben iyi bir performans sergileyeceğine kesinlikle inanıyorum. Ama Trabzon'un elinde bence şu an için kanatta oynayabilecek futbolcuları var. Nwakaeme benim görüşüme göre çok büyük katkı sağladı. Ekuban ikinci yarıda bazı sakatlıklara rağmen pandemi sonrası da performansını yükselten bir futbolcu. Abdülkadir Ömür'den bahsediyoruz. O bölgede oynuyor. 3 tane oyuncunuz varsa bir dördüncüye büyük para verir misiniz? Bence öncelik kesinlikle sol bek ve orta saha olmak zorunda. Zaten stoper bölgesi olmazsa olmazımız da orayı da şart koştuk.
Peki ilk saat diliminde tabii biz sıcak gelişme olarak vermiştik dün yaşanan gelişmeyi Arda Turan Galatasaray'da şeklinde. Bir üzerinden gidelim istersen hocam. Diğer transferleri konuşamadık çünkü Galatasaray adına.
Evet.
Şöyle Galatasaray sayfaları ekranlarımıza geliyor. Hızlı hızlı kimler var listede sayalım. Takvimin 15. sayfasındayız. Arda Turan yuvaya döndü. Galatasaray'ın efsane oyuncusu 9 yıl sonra yine aslan oldu. Türk futbolunun yıldızı 66 numaralı formayı giyecek. Mustafa Cengiz'in evinde imzalar atıldı. Cengiz imzadan sonra herkes hata yapabilir. Geçmiş geçmiş.